<clears throat> Pelit meşesi dediğimiz bu meşe ağacı e, ormanda bu Çakır geçesinde öyle ormanda gezerken rastladım. E, dikkatimi çekti. Yani çok yaşlı bir ağaç. Şöyle kendi kendime e, Mevlam'a tevekkül ettim. Çünkü insanoğlu böyle bir şeyler düşünüp kendi kendine e, yorum yapması lazım. Şimdi şu, şu pelit ağacı, yani meşe ağacı dediğimiz, kim bilir yıllar önce küçücük bir gencecik, görpecik bir fidan olaraktan burada Mevlam bunu halk etmiş. E, kim bilir kaç seneler sonra insan gibi, insanoğlu gibi e, her başlangıcın bir sonu olduğu gibi e, bu meşe ağacı da yaşlanmış, e, gencecik bir fidan güzelliğinden kütemek böyle bir hışır kışır bir hal almış. Yani e, yaşlandıkça güzelliği e, yitmiş, yitirilmiş, tamamlanmış ve yıllar sonra da kurumuş, e, kurumuş, bu hale gelmiş. Yani şöyle düşündüğün zaman insanoğlu, biz de kendimize böyle bir ders çıkarmamız lazım. Yani nefis bizi öylesine kandırıyor ki hiç sanki bu gençlik devamlı bizde duracakmış gibi, bu sağlık sıhhat devamlı duracakmış gibi, ne bileyim bu güzellik, bu yakışıklılık devamlı bizde duracakmış gibi nefis bizi bu şekilde kandırıyor. Yani şu pelit ağacına bakıp da şöyle bir akıllı bir Müslüman kendine buradan bir ders çıkaramıyorsa daha ne demek lazım yani? Çünkü dedik ya biraz önce de, bu pelit ağacı yıllar önce, belki de asırlar, yıllar önce yani diyelim, belki de yani en az en az tahminim yüz yüz elli yaşındadır bu ağaç. yüz yüz elli sene önce küçücük bir gencecik, görpecik bir fidan olarak da Mevlam bu dünyaya gelmiş.
Fakat yıllar, zamanlar, seneler geldikçe, geçtikçe nasıl ki insanoğlu yaşlanıp da bu dünyadan göçüp gidiyorsa, işte bu pelit ağacı da yaşlanmış, kurumuş ama yıkılmamış. Hala ta hayata direniyor. Yani kökü öylesine bir kalın ki, öylesine bir hal var ki, ne bileyim yani, ya kısacası şöyle bir ders çıkarmamız lazım. Hey insanoğlu, sen de ben de bitmeyecek dediğimiz ömür sermayesi senin de benim de her geçen gün, her sayılı günler, aylar, yıllar, dakikalar, saniyeler, hemşerim, ömür sermayesi bitiyor, azalıyor. İşte bu pelit ağacı gibi günün birisinde biz de, insanoğlu da mesela şöyle bir düşünürsek, e, gençlik, delikanlılık çağı, yakışıklılık çağı insanın belirli bir yaştan sonra ne oluyor? Beli bükülüyor insanın, saçları ağrıyor, yüzü gözü bulaşıyor, dişleri dökülüyor insanın, e, kamburlaşıyor. Yani bir şekilden şekile giriyor insan. İşte bu ağaç da böyle bir şey yani. Mevlam Rabbim kim bilir kaç senelere şahitlik etti şu ağaç. Yani şöyle bir baktığın zaman gerçekten e, farklı bir şey. Hatta şöyle bakıyorum da içinde de bir kovuk var. Belki diyorum bir arı, bal arısı yuva yapar da öyle şansıma bir arı yuvası falan bulabilir miyim diye öyle bir arıyorum. Çünkü olur ya, belli de olmaz. Bak şu kovuğu görüyor musun? Çünkü bal arıları böyle e, eski ağaçların kovuklarında bal yap, yuva yapıyor ki. Yani balını da oralardan da tesadüf böyle e, bulma şansın da oluyor yani. Ondan ziyade şöyle baktığın zaman gerçekten kim bilir kaç seneler geçti şu ağacın üzerinden, ne yıllara şahitlik etti, neler oldu, neler oldu. Tamamen kurumuş. Yani bu, bu haliyle de gene de çünkü pelit ağacı e, güne, güneşe, e, doğal ortama en dayanıklı ağaçlardan birisi. Yani bu haliyle bile ne bileyim ama şöyle kafadan atayım. Yani bunun bu kökü e, yirmi sene tabi kuru olduğu halde çürümez. yirmi sene tabi bu hayata direnir yani. yirmi sene sonra belki yavaş yavaş mantarlaşaraktan kendisini salar, yıkılır, çürür yani. Çünkü pelit ağacı, meşe dediğimiz bunlar öz e, toprağa çok dayanıklı bir ağaç yani. Rabbim e, farklı bir güzellik yani şöyle bir bakıyorsun da insanoğlu Şöyle baksana. Orada da şurada da bir kovuk var gene. Böyle güzel bir şekil almış. Rabbim Mevlam'ın doğa güzelliği. Bu, bu ağacın kökünü nerede diye sorarsanız, bu Çakır Deresi'nden köprünün başına yukarı çıktı mıydı bizim bu köye gelen sular var. Kalaycı suyu dediğimiz yer. Oraya yukarı giderken öyle dikkatimi çekti. Yani bu eski yıllara meydan okumuş bu pelit ağacını böyle bir görüntü olarak çekeyim dedim. Bir hatıra olaraktan da e, kalsın dedim yani. Onun için Mevlam hepimizin gününü hayırlı eylesin. Selamun Aleyküm.